Değerli meslektaşlarım, değerli Hazirun, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Sındırgı Belediye Başkanım ve belediyeleri temsil eden Sayın Başkan Yardımcılarım, Uluslararası Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyonu 2. Bölge toplantınıza, bizim toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun, var olun efendim. Evet, bugün toplanmamızdaki gaye 30 ilde temsilciliği olan 500'ü aşkın gazeteci arkadaşı aynı çatı altında buluşturan bir cemiyetin ikinci bölge toplantısını Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın destekleriyle Osman Bey ve Başkan Yardımcısının koordinasyonunda burada toplanmış bulunuyoruz. Toplanmamızdaki gaye meslektaşlarımızın sorunlarını dile getirmek, onlara çözüm bulmak, onları bir arada dayanışmasını sevk etmek. Bunun için bu toplantıyı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Ben sözlerime başlamadan önce geçen günlerde uluslararası basında Yunanistan gazetesinin Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a attığı hiç hoş olmayan, basın meslek ahlak ilkelerine uygun olmayan bir manşetle çıktı. Ve arkasından ikinci günde aynı manşetin devamını sürdürdüler. Tabii devletin başkanı, devletin cumhurbaşkanına bir gazetenin, bir ulusal gazetenin, uluslararası gazetenin böyle bir manşet atması hiç hoş değildi. Uluslararası normlara da uymuyordu zaten. Meslek ahlaklarına da uymuyordu. Ama Yunanistan'ın herhalde bir kuyruk acısı var ki bu Türklerden öyle bir manşet atma gereği duydu. Onun için burada toplanmışken bütün gazeteci arkadaşlarımla beraber biz federasyon olarak İzmir'de hem bunun açıklamasını yaptık zaten, hem de Balıkesir'de bu Kuvayi Milliye şehrinde bu olayı bir kez daha nefretle kınıyoruz. Nefretle kınıyoruz. Evet, ben çok sözü fazla uzatmayayım. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli abim, Sayın Yücel Yılmaz'a vermek istiyorum. O neler söyleyecek?
Evet. Çok değerli Uluslararası Televizyon Basın Yayın Federasyonu'nun değerli delegeleri, yöneticileri, hepiniz Balıkesir şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, böyle bir organizasyonun ihtiyacı gün geçtikçe daha fazla hissediliyor. Zamanlama da güzel. Dünyada bir evrilme var. Evrilmede yazılı basından ziyade görsel ve sosyal medyada basın daha etkili, hızlı ulaşıma ulaşıyor. Sizlerin de bir çatı altında etik değerlere sahip, birbirini kontrol ederek doğru bilgiyi doğru şekilde kamuoyuna aktarma ilkesiyle hareket ediyorsunuz. Gelişmiş ülkelerde en doğal hak konuların kamuoyuna duyurulmasında basın ekiplerinin çok görevi var. Bu gelişmişliğin göstergesi. Bu kadar hızlı yayılan ortamda da bazı bilgilerin güvenilir kaynaklardan, kontrol edilir kaynaklardan olup olmadığını kontrol etme ihtiyacı hissediliyor. Böyle bir grubun oluşması, böyle bir federasyonun 30 ayrı ilde kaç şey vardı?
500'e yakın üyemiz var.
500'e yakın üyeyle yapılması hem bu işin koordinasyonunun daha iyi sağlanması, hem kontrolünün alınması, aynı zamanda da gelirinin insanları tatmin edici noktalara ulaşabilmesini sağlaması, reklam vermek isteyenlerin, kendini tanıtmak isteyenlerin de böyle bir çatı altında daha etkili bir merca bulması açısından oldukça önemli. Ben öncülük eden bu oluşuma katılarak ben de varım diyen tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Bizler de kamu adına, kamu kaynaklarını kullanan ve bunların bir şekilde kamuya duyurulmasını isteyen, aynı zamanda eleştirerek de katılımcı belediyeciliğin bir eksik tarafını medyanın tamamlamasını beklediğimiz bir görev yapıyoruz. Burada olmazsa olmaz sizin bu işleri yaparkenki süreç içerisinde halkın beklentilerini gözü kulağı olan bir güçlü medya tarafı. Bu noktada ben hepinizi bu zorlu görevde tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Bu yapacağınız toplantıda sizlere ve memleketimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sağ olun.
Evet, arkadaşlar.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Sabahın bu saatinde bizlerle beraber olmak için buraya geldiğiniz için ayrıyeten de teşekkür ediyorum. Programınızı ayırdınız bize. Bizim 500 tane üyemiz var ama biz bu sayıyı çok arttırabilirdik. Yani 1000 de yapabilirdik ama biz seçerek, mümkün olduğunca seçmeye çalışıyoruz üyelerimizi. Yani laf olsun diye kalabalık bir örgüt olmak istemiyoruz. Ben 33 yıl Ankara'da gazetecilik, televizyonculuk yaptım. Sürekli meclisteydim ve Gazeteciler Cemiyeti'nde, Radyo Televizyon Gazetecilerinde, Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti'nde ben yöneticilik de yaptım. Yani oraların nasıl çalıştığını çok iyi biliyorum. Ahmet Başkan böyle bir federasyon oluşumunu bana söylediğinde ve amaçlarını anlattığında hakikaten çok güzeldi, çok tutarlıydı. O yüzden ben gözüm kapalı girdim ve çok iyi bir şu anda yönetimimiz var. Üyelerimiz çok iyi. Oldukça iyiyiz. Başta da başkanın söylediği gibi bu Yunan basında yer alan haberler, Yunan medyalarında yer alan haberler gerçekten çok çirkin, kabul edilebilir bir şey değil. Yani bir ülkenin devlet başkanını sevmeyebilirsiniz ama hakaret edemezsiniz. Ben de Macron'u sevmiyorum ama hakaret edemem. Tabii bizim buradaki yanlışımız, son zamanlarda biz çok yalnız kaldık. Yani onurlu yalnızlık diyoruz buna. Yalnızlığın onuru olmaz. Yalnızlık yalnızlıktır. Yani burada birazcık da kendimize bakmamız lazım. Biz niye yalnızız diye. Biraz bunu araştırmamız lazım. Evet, tekrar teşekkür ediyorum başkanım katıldığınız için. Bir sonraki toplantıda yine hep beraber daha kalabalık olacağımızı ümit ediyorum. Hoş geldiniz diyorum arkadaşlar.
Mikrofonu ev sahibine verelim şimdi Osman Bey'e. Osman Yıldız'e. Verelim, ondan sonra belediye başkanına veririz.
Benim sesim iyi çıkar, mikrofona ver.
Valla Balıkesirli'nin sesi iyi çıkıyor. Başkanın sesi de çok iyi maşallah.
Evet. Arkadaşlar, biz geçen Urla'da yapılan tüm üye arkadaşlarımızın da katıldığı mükemmel bir toplantı yaptık. Kuvayi Milliye'nin başkentinden, Balıkesir'den oraya damgamızı vurduğumuza inanıyorum. Neden? Bakın öncülük yaptık biz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'la birlikte çok güzel Balıkesir'in K'leri meşhurdur. Kolonyası, höşmelimi, kavunları meşhurdur. Biz kolonyamızı, höşmelimlerimizi götürdük. Bugün de işte bakın birlik beraberliğin en güzel örnekleri Aydın'dan geldi. Bugün hemen sizin masanızın sağ tarafında Aydın'dan çok güzel yemişler, çok güzel zeytinyağlar getirdik. İşte geçen bölge toplantımızda tüm üyelerimiz katılmıştı.
Bizde de var değil mi onlar?
Bugünkü <laughs> Yücel Başkanım diyor ki ben zeytinyağıyla gitmezsem diyor <laughs> kötü olur. Evet.
Başkanım biz de hoş geldiniz diyoruz.
Bizim bugünkü toplantımızda genel başkan yardımcılarımız ve yönetim kurulu üyelerimiz var bugünkü toplantıda. Bugünkü toplantıda daha güzel, daha iyi, daha mükemmele nasıl ulaşırızın tartışmalarını yapacağız biz bugün akşama kadar bunu tartışacağız. Ama ben gerçekten başta Altıeylül Belediye Başkan Yardımcımız Hasan Başkanım yok bugün. Feyyaz Bey aynı zamanda doktor. Benim iki ayağımda menisküsten ameliyattı, ortopedist doktorumuz da bizlerle birlikte. Bununla birlikte Sındırgı'nın çalışkan belediye başkanı Ekrem Bey burada. Yönetim kurulu üyelerimizle birlikte genel başkan yardımcılarımız da burada. Ben Kuvayi Milliye'nin başkenti Balıkesir'e hoş geldiniz diyorum. Sizi, inanın gelen tüm konuklarımızı elini sıcak sudan soğuk suya sokmadan en iyi misafirperverliğimizi yapacağımıza inanıyorum. Balıkesir'e hoş geldiniz. Gerçekten ben söylenirken duygusallaşıyorum. Balıkesir Lisesi 3 yıl mezun veremedi. Çanakkale Savaşı'na tüyleri bitmemiş o kardeşlerimizin şehrindesiniz. Onu da belirteyim size. Balıkesir'e hoş geldiniz.
Çok kıymetli Yücel Başkanım, değerli Hazırım, çok kıymetli basınımızın temsilcileri. Hakikaten özel bir şehirdesiniz. Türkiye'nin aslında mikro hali neyse Balıkesir o. Karadeniz'de var, Karasal'da var, Akdeniz'de var. Ve Rabbim buraya nimetlerini cömertçe vermiş, sergilemiş. Bu şehirde sizi ağırlamaktan, özellikle kıymetli dostlarım burada, yeni dostlarımız da oluyor ama evet, Yunus abim sağ tarafında sapasağlam duruyor. Sol tarafta da Ahmet Bey bu işin başı. Basın olmazsa olmaz hadiselerden birisi. Biz siyasi olarak ne yaparsak yapalım ama 5 yıl sonra bu vatandaşa, bu millete hesap veriyoruz. Hesap verdiğimizde doğru algıyı, doğru anlatımı yapamadığımız takdirde hiçbir şey yapmamış gibi bir noktaya geliyoruz. Hatta daha da ters ters millet tepki. Bu işi şehirler arasında gördüğünüz gibi, halkla olan diyalogda gördüğünüz gibi ülkeler arasında da görebiliyorsunuz. Bugün Amerika 250 yıllık bir ülke ama dünyayı algıyla yönetiyor. Aslında basınla yönetiyor, sosyal medya yönetiyor. Onun için bugün bizim yaptığımız veya ülkemizin güzelliklerini veya ülkemizin uluslararası Arenalarda temsilini sağlayabilecek ve oralarda anlatabilecek en önemli şeylerden birisi basın. Ondan dolayı sizlerle burada beraber olmaktan, sizinle olmaktan mutluluk duyduk, gurur duyduk. Rabbim işimizi, gücümüzü hakkıyla yerine getiren ve ülkemizin, memleketimizin menfaatlerini hakkıyla savunan insanlardan eylesin. Temennisiyle Balıkesir'de bulunduğunuzdan dolayı tebrik ediyorum sizi. Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Ben tabii buraya 7 kilometre mesafede bir ilçenin belediye başkanıyım.
Olsun, geliyoruz yanımıza.
Her daim bekleriz inşallah.
Yemeğini otelde yaptım.
Memleketin sizlere ihtiyacı var. Evet. Sol taraftaki beyefendi Hasan Bey biraz önce dedi ki aa gencecik başkanlar varmış burada. Akşama ne yemek yiyeceksin diye sordum ben de. <laughs> Dedim kaç görünüyor falan. Dedi ki valla 33, hadi bilemedim 35. İyi, ben o tarihte belediye başkanı olmuştum. 17 yıl önce dedim ben de. <laughs> Öyle bir espriyle karşılaştık. Teşekkür ediyorum kendilerine de. Tabii zeytinyağı anlatmış. Biraz önce bir sürü şey anlattık yani. Balıkesir'in bu kadar güzel malzemesi varsa orada yetişen insanlar da relaxtır. Dünyaya çok öyle stresli bakmazlar. O stresli bakmayan gözler de insanları hem mutlu eder hem de uzun yaşatır. Rabbim hepimize sağlık versin. Özellikle şu Covid-19 sürecinde bir an önce atlatmayı, memleketimizin ve bütün dünyanın selametini sağlamasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, iyi ki geldiniz.
Sağ ol. Evet, Serhan Bey.
İsmim Serhan Seyhan, Aydın'dan geliyorum. Herodot'un deyimiyle en güzel gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzünden buraya geliyorum. Söylediğiniz gibi zeytinyağı ve incirin de ana vatanı olarak kabul edilen topraklardan geliyorum. Gazetecilik mesleğini kendi bakış açımızla insanlara daha doğru anlatımı ifade etmek adına faaliyet gösteriyoruz. Peki neden Uluslararası Gazeteciler Federasyonu'na yer aldığımız konusuna gelirse, bu federasyonda teşkilatlanmadan sorumlu başkan yardımcılığı görevi üstlendiğim günden bu yana hep şunu söylemeye çalıştım. Biz bir olalım, birlikte olalım, bölünmeyelim ama bölüşelim mantığını oluşturmaya çalıştık. Bu bölüşme mantığıyla da elimizden geldiğince büyüklerimin de desteğiyle elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bu federasyon ayrıca en genç üyesiyim. En genç üyesi olarak da birçok sıkıntıyla ve mücadeleyle karşı karşıya kalıyoruz. Tabii insanlar her zaman yaptıklarımızı beğenmiyorlar. Beğenmedikleri gibi eleştirebiliyorlar. Biz nasıl siyasileri eleştiriyorsak diğer insanlar da bizi eleştirebiliyorlar ama biz eleştiriye de onların bize anlatmak istediklerine de her zaman açık olduk. Yine açık olmaya devam edeceğiz. Sizin gibi değerli İki belediye başkanlığı burada olmuş olmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Tekrar bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese selam ve saygılarımı iletiyorum.
Evet, Tahsin abi. Tahsin abi.
Evet, değerli başkanlarım, <clears throat> değerli dostlar. Geliyor mu ses?
Abi senin sesin her zaman geliyor.
Yok, Ahmet o kadar değil artık, sesim kesildi. Ben gazetecilerin içine en son katılanlardanım. Ben aslında sanayiciyim, iş adamıyım. Ama 30 yıldır da yazıp çiziyorum. Hem de yani sınır koymadan nerede beyaz bir yer bulursam okunacak yerde yazıyoruz. Benim bu mesleğe yani gazeteciyim. Aranıza katılmamın nedeni de yine sizlersiniz. Avukat Bey burada herhalde <clears throat> suç teşkil etmez. Vazifesini layıkıyla yapmayan gazeteciler yüzünden. Yani yazar olduk, çizer olduk. Evet, gazetecilik bence en güzel bir meslek. Kamu görevidir. Nasıl askerlik, polislik, yani o işler ise bence gazetecilik de aynı. Ama o bilinçle yapılırsa. Gazetecinin rozeti olmaz, siyasi görüşü olmaz. Gazeteciler doğru işi yapar. Ama ülkemizde maalesef herkes bir taraf olmuş. Herkes siyasi görüşüne, ideolojisine göre hareket ediyor. Bu camiada, bu grupta birazcık orta yerde olduğu için, yani bir taraf olmadığı için elbette herkesin bir siyasi görüşü olur, düşüncesi olur. Herkes memleketi olduğu gibi, işi olduğu gibi ama biraz objektif, dürüst iş yaparsa daha iyi olur. Maalesef bizim ülkemizde dediğim gibi işte gazetecilerimiz, bizim arkadaşlarımız, dostlarımız maalesef vazifesini iyi yapmadı, yapmıyorlar. Ben de dolayısıyla bundan dolayı aranıza katıldım. Ben gazeteci falan değilim. Yani o eğitimi almış, onu yapmış bir insan değilim.
İhracat şampiyonu.
Evet, Türkiye'de ilk 13'e giren sanayiciyim. İhracatta 13'e giren. Aşağı yukarı 350'nin üzerinde insan istihdam yaratıyorum. O da hizmetlerin en güzeli. Hep para kazanmak değil. Ben aslen Konyalıyım. 1963 yılında İzmir'e geldim. Hem de ayağımda bir çarıkla geldim, lastik ayakkabıyla geldim. Bu ülkede kazandım. Bu ülkede çok borcum var. Hep işler para kazanmak değil. Şimdi de bu işlerle uğraşıyoruz. Emekliliği de bu işlerle geçiriyoruz.
Federasyon sponsor oluyor sürekli.
Evet. Evet. Şimdi Efeler Diyarı'ndan Serkan kardeşimiz dedi, Ben sizleri gördüm sevgili başkanlar, gerçekten onurlandım, gururlandım. Yani şartlar ne olursa olsun bu Türkiye'yi idare edenler bir bakıyorsun benim gibi yürümesini bilmeyen, herhalde en yaşlı benim, ben birazcık nüfus ileri. Eskiden elinde bastonla idareciler görüyorduk. Ben bu ülkenin ufkunun geleceğinin açık olduğunu, bu milletin yani bu devletin artık o Yunanistan'ın, Amerika'nın onun bunun dediği gibi birilerine boyun eğmeyeceğini, özüne döndüğünü görüyorum. Sizleri gördükçe onu görüyorum. Bir şey mi söyleyeceğim abi?
Eyvallah. Yok. Diyecektim ki Sayın Başkanım geldiğinde Osman abiyle tanıştık. Komünist Osman diye. Şimdi AK Parti'nin kurucusu ya. Ne oldu? Nereye geldin lan dedim ben. Sonra Sındırgı Belediye Başkanı dedim ya ben AK Partiliyim dedi, rahatladı.
Ya olsun, insanların bakın siyasi görüşü olabilir ama baktığı nokta, yanlışın bakın ne partisi olur, ne anası olur, ne babası olur, ne memleket olur. Yanlıştan da doğru bulmak mümkün değil. Hepimiz bu ülkede aynı gemide yolculuk yapıyoruz. Bu ülke bizim. Ülkemiz için onları bir kenara atmamız lazım. Siyasi düşüncemizi, görüşümüzü. Ben sizlere teşekkür ediyorum. Yani bizleri ağırladığınız için hepinize de saygılar sunuyorum.
Allah razı olsun.
Bana birden bunu uzattın mı, bir de garip hareket etme ama benim dengem bozuluyor. Saygılar.
Feyyaz Başkanım buyurun.
Ben Altıyıl Belediye Başkan Yardımcısı Feyyaz Çiftçi, hepiniz şehrimize hoş geldiniz. Serkan Bey'in zeytinyağı ile ilgili durumuna şerh koyarak Balıkesir'e hoş geldiniz diyorum. Hani zeytinyağının ana vatanı Balıkesir.
Eyvallah, eyvallah.
Şimdi tabii basın çok önemli. Bizler yerel yöneticiler, yerel yönetimler demokrasinin filizlendiği, kök saldığı, yapılaşmasını tamamladığı yerler. Basın da demokrasinin olmazsa olmazı. Üç tane sac ayağı var demokrasinin biliyorsunuz. İşte yasama, yürütme, yargı, dördüncüsü medya, basın gücü. Hatta bazı bilim adamları basını, bilgi akışını, haberi kontrol edebilmek iktidar gücüdür diye iktidarın tanımını yapıyorlar. Bu anlamda basın çok önemli. Türk basınında çok şerefli bir tarihi var. 15 Mayıs 1919'da Kordon boyunda Yunan işgal kuvvetlerinin ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin'den bugüne kadar çok onurlu bir tarihe sahipsiniz. Umarım yapacağınız çalışma Türk basınının sorunlarının çözülmesi adına olumlu, hayırlı sonuçlara vesile olur. Hepinize tekrar hoş geldiniz.
Evet. Evet, aramızda Türkiye Toplu Taşıma İşverenler Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Bahattin Ezber Bey de var. Hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Siz de iki kelime bizle ilgili.
Peki. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Bahattin Ezber ben, Türkiye Toplu Taşıma İşverenleri Sendikası Genel Başkan Yardımcılığını yürütüyorum. Basınla bir anlamda biz de iç içeyiz. Ahmet Bey bizim basın danışmanımız, eski Kanal Türk Televizyonu'nun ilk sahibi de bizim Genel Başkanımız Kemal Çetin Bey'dir zaten. Şu anda biz de sizin aranıza katılmak için bir kanal açma çabaları içerisindeyiz. Sayın Başkanlarıma da çok teşekkür ediyorum burada. İnşallah yakın zamanda zaten Türkiye'de 63 ilde şu anda sendikalaşmış, şubemizi açmış durumdayız. 81 ile çıkarıp 220 bin üyemiz var. Hedefimiz 2 milyon 670 bin aracın tamamını bünyemize katmak. Bu arada da Balıkesir'de de zaten Sayın Başkanımdan yardımlarını talep edeceğiz. Burada da inşallah sendikamızın şubesini açmak üzere. Ben ilk göreve başladığımda Ege Bölge Başkanlığı olarak başladım. Teveccüh gösterdiler. Eski bir sendikacıyım. Birçok siyasi arkadaşlara uzun dönemler danışmanlıklar yapmış bir kişi olarak Genel Başkan Yardımcılığını bize layık gördüler. Aynı zamanda teşkilatlanmadan sorumlu ve halk ilişkileri de bu yükler de bizim üzerimizde. Dolayısıyla Türkiye'nin 81 ilini sürekli geziyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Uygun bir zamanda zaten birebir görüşmeler yapmak arzusundayız. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize. Teşekkür ederim.
Hasan abi.
Yani bunu alayım mı?
Mikrofonu alabilir miyiz?
Burada var.
Evet Hasan abi.
Ben Hasan Çömlekçi. İzmir'de 35 yıl gazetecilik yaptım çeşitli ulusal gazetelerde. Hürriyet'ten Habertürk'e kadar, Yeni Asır grubunda, Sabah grubunda. 73 yıllık İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin üyesiyim. Aynı zamanda Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nda üyesiyim ama bu gruba neden girdim? Neden yani bu arkadaşlarımla bir araya geldim diye sorarsanız, şu ortamı 73 yıllık İzmir Gazeteciler Cemiyeti sağlayamadı. Ve son dönemde de bir partinin arka bahçesi haline gelmeye başladı. Bu nedenle siyasallaşma nedeniyle kopmalar başladı ve Ahmet Bey'le, işte Sedat Bey'le bir araya gelerek bu oluşumda yer aldık, sağ olsunlar. Gazetecilerin hakkını, gazetecilerin bundan sonraki yapacakları işlerde birlikteliklerini sağladığı için UGTF'nin içinde yer aldım. Herkese teşekkür ederim. Ev sahipliğiniz için de iki başkanımıza da çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili arkadaşlar, şimdi Yücel Başkanımız ilçe kongrelerine gidecek. Ama ben burada 7'den 70'e tüm üyelerimizin, yönetim kurulu üyelerimizin, genel başkan yardımcılarımızın ve Sayın Belediye Başkanımız ve belediye başkan yardımcılarımızı ayağa kalkmalarını istiyorum. O Yunanistan basınının Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yaptığı gazeteciliğe yakışmayan olayı alkışlarla protesto etmek istiyorum. Arkadaşlar, bu ülkenin Cumhurbaşkanı, ben oy vermesem de bu ülkenin Cumhurbaşkanı. O yüzden lütfen tüm gazeteci arkadaşlarımızı Yunan basınına ders vermek üzere hep beraber alkışlayalım. Ve Uluslararası Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyonu bunu İzmir'de en etkin şekilde yaptı. Biz de Balıkesir'de yaptık. Sayın Başkanım da ilçe kongrelerine gidecek. O yüzden bizden izin istiyor. İnanın sizi çok erken saatte kaldırdık, buraya getirdik ama o bizi her isteğimizde, her olayımızda yanımızda olan belediye başkanımızı da yolcu edelim. Biz belediye başkanımızı yolcu ettikten sonra toplantımıza devam edelim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet, kolay gelsin arkadaşlar.